Başka konularda Türkiye operasyon yapmaya devam ediyorlar. Böylesi bir durumda iki tane lider, biri Cumhurbaşkanımız, bizim Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, diğer bir tarafta da Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli bir irade beyanında bulundular. Ve dediler ki kardeşim, bu devlet, bu milletin bekası için alınabilecek bütün riskleri siyasi olarak bizler üzerimize alacağız ve bu ülkenin bir karış toprağını, bir çakıl parçasını bile kimseye vermeyeceğiz noktasında bir irade beyanıyla biliyorsunuz ki bir yandan referandumda 24 Haziran'da ve bugün itibariyle yerel seçimlerde de Cumhur İttifakı adı altında bir ittifak gerçekleştirdi. Ve bu ittifak Allah'a hamdolsun bugün itibariyle Türkiye'nin bütün köşelerinde, ülkemizin bütün bölgelerinde çok güzel bir karşılık buluyor. Ve yine Manisa'ya döndüğümüz zamanda da bu Cumhur İttifakı görüyoruz ki dün Saranlı'da, işte bugün Alaşehir, Salihli gibi bölgelerimizde hamdolsun bunu burada da görüyoruz. Çok büyük bir karşılık buluyor. Çok büyük bir karşılık gördü. Ve böylesi bir karşılıkla beraber Allah'a çok şükür ki ve inanıyoruz ki 31 Mart akşamında da bunun sandığa müsbet yansımasını hep beraber göreceğiz. O inanç içerisindeyiz ki bereketi bu işin gösteriyor. Karşımızdaki ittifaktan bahsetmeye gerek yok. İllet deriz, zillet deriz, ne dersek diyelim. Kimlerle işbirliği yaptıkları belli, kimlerle düşüp kalktıkları belli olduğu için ona şu gün itibariyle fazla girmeyeceğim. Başkanımızın makamındayız. Diğer çalışmalarda zaten gerekli şeyleri ifade ederiz. Ama şunu çok açık ve net olarak Turgutlu'da ve belediye başkanımızın makamında basın aracılığıyla ve sizler aracılığıyla çok açık ve net ifade ediyoruz. Cumhur İttifakı'nın Turgutlu'da bir tane adayı vardır. O da mevcut belediye başkanı Turgay Şirin'dir. Bunun dışındaki söylemler, bunun dışındaki ifadeler bizim dışımızdaki ifadelerdir. Birilerinin ismi kullanılabilir, bizim ismimiz kullanılabilir, Cumhurbaşkanımızın ismi kullanılabilir. Yine Manisa'mızın medarı iftiharı Sayın Bülent Arınç abimizin ismi kullanılabilir. Kesinlikle bunlara itibar etmeyelim. Biz buradayız. Ben buradayım. Bülent Bey orada, Cumhurbaşkanımız da burada. Biz AK Parti teşkilatları olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi ne aldatan olacağız ne aldanan olacağız. Bizde ikili hesap olmaz. Bizde başka bir ajanda ile siyaset yapılmaz. Bize liderimiz bunu öğretti. Neyse o, içimiz neyse dışımız odur. Ve çok açık bir şekilde bunu burada çok rahat bir şekilde ifade ediyoruz ki bizim Cumhur İttifakı'nın adayı AK Parti'nin de Milliyetçi Hareket Partisi'nin de ortak adayı bir tanedir. O da Turgay Şirin Başkan'dır. İnşallah biz Manisa'daki 6 milletvekili AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de Erkan Bey 7 milletvekiliyle başta Turgutlu olmak üzere bütün ilçelerimiz ve büyükşehir dahil olmak üzere seçimde Cumhur İttifakı'nın kazanması için 7 milletvekiliyle burada teşkilatlarımızın, belediye başkanlarımızın, vatandaşlarımızın açık ifade ediyorum emrindeyiz. Ne gerekiyorsa, ne zaman ne yapmamız gerekiyorsa siyasi çalışmada da, sahadaki çalışmada da ve inşallah seçimi kazandıktan sonra da Turgutlu'ya yapılacak olan yatırımlarda da bundan sonra Turgay Başkanımızın belediye başkanı olarak 7 tane milletvekili var. AK Parti'nin de 7 tane milletvekili var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de 7 tane milletvekili var. Bizim hesabımız, hedefimiz çok açıktır. Memleketimize hizmet etmek. Manisa'ya 17 ilçesiyle, Turgutlusu'yla beraber hizmet etmek istiyoruz. Çünkü bu makamların, bu vazifelerin bir gün sona ereceğini çok iyi biliyoruz. Önemli olan bu vazifeler sona erdikten sonra insanlar arkamızdan kötü şekilde değil de müsbet bir şekilde ya ne güzel hizmet etti bu insanlar, Allah onlardan razı olsun dedirtmektir. Bunun dışında hiçbir şekilde dediğimiz gibi aklımızın arkasında, beynimizin köşesinde ya da başka bir defterde, ajandada başka bir niyetimiz asla ve kat'a yoktur. İnşallah zaten bunu seçim çalışmalarında, seçim sürecinde de daha net bir şekilde göstereceğiz. Teşkilatlarımız olarak AK Parti teşkilatlarımız, il başkanımız başta, ilçe başkanımız, kadınlarımız, gençlik kollarımız, velhasıl topyekün sandıktaki görevli arkadaşlardan mahalledeki arkadaşlara kadar inşallah burada Cumhur İttifakı'nın netice alması için çalışmaya, gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Ve burada inşallah çok güzel neticeler alacağımızı görüyoruz, hissediyoruz, duyuyoruz. Bunun haricinde AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi arasındaki bu ittifak birilerini kızdırabilir, birilerini kıskandırabilir. Bu birileri de bu aradaki bu hukuku zedelemek adına nifak tohumları ekmek isteyebilir, fitne üretmek isteyebilir. Zinhar bunlara düşmeyeceğiz. Bir şey duyarsak olumsuz, işte iki tane ilçe başkanımız burada. Onlara söyleyeceğiz. Onlardan vaziyet almalarını isteyeceğiz. Kıymetli belediye başkanımız da burada. İnanıyorum ki o da gerekli zaten müdahaleleri yapacak. Kimse merak etmesin. Cumhur İttifakı'nın arasına inşallah kimse nifak noktasında fitne tohumu ekemeyecek ve bizim bu birlikteliğimiz Manisa'da da ve tüm Türkiye'de de inşallah güzel neticelere vesile olacaktır diyorum. Ben tekrar kıymetli belediye başkanımıza bu önümüzdeki süreçte başarılar diliyorum. Allah yardımcısı olsun. Bizler dediğimiz gibi AK Parti teşkilatları ve milletvekilleri olarak her daim burada bu seçimin Lehte, muzafferiyet noktasında neticelenmesi için gece gündüz çalışmaya hazır olduğumuzu beyan ediyor.
Ayağı olan bu yerel yönetimler noktasında da gereğini yapmamız gereken bir seçim. Çünkü birileri buradaki siyasi istikrarsızlığı başka boyutlara, başka hesaplara çevirme düşüncesinde. Ama bu coğrafyada ve ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara bizim iki tane dünya liderimiz ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve yine Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli olmak üzere buna dur diyen iki dünya liderimizin arkasında, yedi düvele karşı duran bu iki liderin arkasında da durmak bizim boynumuzun borcu. Bu noktada ben Turgutlu olarak özellikle geçmişte Turgutlu'ya kazandırılan bu 5 yıllık süreçte tabii ki elimizden geleni yapmaya çalıştık. En iyisini yapmaya çalıştık. Hamdolsun alnımızın akıyla bugün buradayız. Ve yine liderlerimizin teveccühüyle de Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bu seçimlere katılacağız. Ama bugüne kadar biz hep şunu söylemiştik. Arkamızda bir büyük şehir demiştik ve bir büyükşehir belediyesinin desteğiyle aynı dili konuşan belediyelerin mutlaka yatırım noktasında yaşadığı kente çok daha yararlı ve faydalı işler yapacağını söylemiştik. Ama bugün artık diyoruz ki biz sadece büyük şehir değil, o eksik olan Ankara ayağımızda artık böylesi bir birliktelik de bugüne kadar eğer 300 trilyonun üzerinde bir yatırım getirilen bir 5 yıldan sonra böyle bir beraberlik Turgutlu'ya neler kazandırmaz diye ben inanın bunu söylerken bile bir heyecan duyuyorum. Zira artık evet bir değil 7 tane milletvekilimiz var, 3 tane bakanımız var. Ankara'da mutlaka bir hükümet ve Ankara desteğimiz de olacak. Bu çerçevede İnşallah ben çok güzel hizmetlerle Turgutlu'muzu buluşturacağımıza inanıyorum. Bu konuda Sayın Vekilimin Ankara'daki o ağırlığını, Turgutlu ve yine bölgeyle ilgili o hassasiyetini ve ağırlığını biz çok yakinen de biliyoruz. Ben şimdiden bu destek ve gösterdikleri bize bu güven noktasında kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ama inanın biz 31 Mart akşamı inşallah Cumhur İttifakı olarak Turgutlu'da o zaferi, bu beraberliğimizi bir zaferle taçlandıracağız. Buna inancım tam çünkü bütün arkadaşlarımızın inancı tam. Ama asıl olan sahaya çıktığımızda da gördüğümüz şey şu, işte dün Çok küçük bir şey oldu. Böyle bir kesit yaşadık. İnsanlar önümüze geliyor, önümüze geçiyor. İşte bir kahve, çay noktasında böyle bir teveccühün yaşandığı bir ortamda demek ki yani gerçekten bu Cumhur İttifakı'nın o ruhu herkese, topluma da sirayet etmiş dalga dalga. Biz burada bütün teşkilatlar olarak bu dalganın daha da büyümesi ve her kesime ulaşabilmesi noktasında biz gereğini yapacağız. Hep söylüyoruz, elimizden geleni yapalım. 31 Mart akşamı yastığa başımızı koyduğumuzda her şeyi yapmış olmanın rahatlığıyla o güne bu işi taşıyalım ki ondan sonrası Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Ama biz inanıyoruz ki yani burada sefer bizden, zafer Allah'tan diyoruz.
Eyvallah.
Ben tekrar kıymetli vekilime, başkanlarıma, bütün misafirlerimize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Bu güzel tabloyu bize yaşattığınız için de tekrar teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Sağ olun.